Balıkları zaten.
Balık var mı ki?
Bak.
Arkadaşlar şimdi biz geldik ördekleri, kuşları beslemeye. Ay kuş geliyor. <laughs> Ben korkarım.
Nasıl geliyor bak.
Ay şu torbanın dibindekileri kuşların.
Bak bak nasıl geliyor bak.
Bak şurada var ya. Usisi yaptım kuşlara.
Ya kuş yok kuş.
Bunlar ördeklerin büyükler. Havada ısırıyor. Ay kuş geliyor, ben korkuyorum.
Kovalıyor onu. Yeme diyor.
Ördek mi uçuyor öyle?
Yeme diyor. O yiyecek ya.
Hadi yiyin bakalım. Evdeki kuru ekmekleri.
Bak uçarak geliyor vallahi yedirsin diye.
Ay ben onu kuş sandım, ne bileyim.
Yedirsin diye.
<laughs> Ay yerim ben sizi. Ha, bak arkanda kuşlar var Ümit.
Hani?
Torbanın dibindekiler kuşlar için çimene yap.
Hani kuş?
Ta bak onlar yiyemiyor onları.
Yer o yer.
Yiyemez, günah.
Gel.
Ha, düşürmüşün onu yiyor.
Gel.
Heh.
Bunu da şuraya atalım gel.
Gelin buraya. Heh. Hani kuşlar nerede?
Toz duman etti. Bir kalmadı bile.
Ay. Bu ördekler yenir mi? Ha, şimdi görecek ekmeği.
Yenir mi? Evet.
Hadi gidin yiyin bakalım.
Sence? Allah. Kavga var.
Aman.
Vallahi kavga var.
<laughs> Ay dövüyor mu onu, ne yapıyor?
Baba. O da onu dövüyor. O da onu.
Hı?
Evet. Kavga var. Uzaklaştırıyor onu şeyden, alandan.
Ay çıktı bir tanesi. Yazın daha güzel burası ama şimdi.
Şey, bak balığı gördün mü?
Hani?
Balık baba yiyor.
Ay o balık mıydı?
Evet. Aha, aşağı hem de kaç tane? İki tane kocaman.
Gidemiyorum ileri, korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Ben korkarım ondan.
Şu balığa baksana.
Hani gördüm gördüm.
Ya şu ördeğin alttaki Allah baba. Sert ya yiyemiyor, balığa bak balığa.
<laughs>
Şu ördeğin önünde baba çıktı yukarı.
Hani ne? Aa şurada şurada.
Hı.
Ay balığı yemesin ördek.
Bak balık aldı ekmeği çekiyor. O da altından çekiyor bak.
Kuşlar da burada.
Amma da balık ha.
Burası bizim tarihi yerimiz.
Oha ne kadar büyük balık.
Şu hani nerede?
Bak.
Gördüm onu. Bir tane var ama.
Ne oldu bu daha şu ördeğin yanında da var bak. Bak o ekmeği o da gidiyor o da gidiyor.
Aa gördüm.
Dersiler sert. Yiyin aldı çıktı dışarı onu. En sonunda kurtardı.
Acıkmışlar, kıyamam. <laughs> Bunlar da burada kibar kibar yiyor. Bak o şeyi yapmamışlar ha.
Ne?
Yıkılmıştı ya rüzgarda.
Ben güneşe gittim.
<laughs> Ay.
Acayip de soğuk var. Burası yazın çok güzel oluyor da şimdi hava soğuk. Soğuk olduğu için. Bu karşısı da benim okuduğum okul. Bir zamanlar burada okumuştum. Bu gölün kenarında insanlar geziniyor yazın. Evimiz de buraya bizim çok yakın. Ne kadardır Ümit bizim ev buraya? 1 kilometre anca var. Neymiş burası bakalım. Burada yazıyormuş. Burası da böyle bir Naturschutz.
Ne yazıyor?
Naturschutz yazıyor.
Natur, natur demek.
Tabiat mı demek?
Evet. Natur.
Natur işte şey yeşillik.
Oraya.
Şimdi eve gidiyoruz.
Sana diyorum buradan merdiven var. Ben diyorum.
Evet, onu bilmiyordum. Var mı?
Hayır.
Yokmuş demek. Ama hava çok soğuk tabii ki. Dün 17 derece, bugün 4 derece.
Fena değil.
Bugün
O kadar kötü değil.
soğuk ya.
O kadar da kötü değil ama. Bunları kartla dolduruyorum. Kart olmadı mı yandı.
Farz et ki kartım yanımda yok.
O zaman boş duracak.
Gelecek ay açılır ama şey.
Gel bakalım buraya.
Nere?
Nasıl dolduruyor?
Meraklı. İlla ki bakacak. Araba doldurma makinesi mi?
Şart. Bence bak şuraya kart tutuyorsun. ABL.
Sonra dolduruyor.
Ladeverbund. Bir sürü problem bu ya.
Ben onu doldurana kadar
Ya doldurmaz basit. Hepini indirmen lazım.
bir de onu mu yapacağım?
Ya. Böyle hemen takınca dolmuyor.
Burası güzel o.
Onu öyle eğri diktiler galiba, yanına çöp kutusu koyuyorlar.
Nasıl? Yok ya, gölge yapması içindir.
Gölge de eğri mi? Niye öyle diye düşünüyorum. Ortasına
Belki gölge oraya yapıyor.
Ya anlamıyorum ya. Bunu koydular burada. Buraya da onun için onu öteye koydular.
E tamam, burada çöp kutusu yok ama.
Belki onu da bakacak.
Orayı da git incele, ne yapmışlar.
Yoksa bu da bu evin çöpleri ya çöpü ya üstünün şeyi.
Burası da kapalı yüzme havuzu.
O
Oh.
Bunlar çöp kutuları var.
Bilmiyor musun? Buraya da çiçek ekeceklerdir kesin.
Ortamda.
Bir karşı yola geçeceğiz. Ne kadar uzun geliyor dönüş. Hazır buraya şey yapmışlar, gömü veririm.
Ha, Ben yürüyünce hemen şey oluyor.
Seni <laughs> buraya.
Köşe arıyor.
Burası okulların olduğu yer, ara sokak.
Burada hallettim. Burada halle.
Burası ne hallesi?
Spor yapmak için. Burada yeni.
Karşıki yolda bizim evin olduğu yol ama.
Bu yeni yapıldı.
Bu ne?
Bu da spor halle.
E kaç tane spor hali var burada?
Bu eskisi, bu yenisi.
<coughs> Doktor bana diyor astımım var ama ben kabul etmiyorum tabii astım olduğunu. Yok diyor. He?
Bu da hallerin devamı.
Ne bitmez haleymiş.
Okul.
Tabii Emrah'ın okuduğu okul bu.
Arkada onun.
Burasıydı ya.
Bu da okul.
Ek yapmışlar.
Emrah'ın okulu arkasında oldu.
Tamam da bu yeni olmuş buraya.
Nein, bu var.
Ah. Yürümediğimiz buradan belli işte. Hep arabanın tepesinde tepesinde. Ah.
Bu havada Fußball oynuyorlar. Emrah buradan gidiyordu benim bildiğim.
Nerede?
Okula şuradan gitmiyor muydu?
Evet.
Aha, kaç sene oldu. 2-3 sene sonra kendi oğlu gelecek buraya. Sen diye konuşacaktım adamla şimdi.
Bu şuraydı, beyaz ev.
He, ama bu eki yapıldı. O beyaz binaydı onun gittiği okul. Burada hep okullar var. O beyaz binanı benim oğlum okudu. Demin adam yanımdan yürüyormuş. Sen diye konuşacaktım. Döndüm baktım.
Hı?
Ruksakı var. Yoruldun mu?
Evet, ayaklarım ağrıyor.
Ben yorulmadım da ayağım ağrıyor. Birazcık.
Benim şu aşağılara ağrıyor.
Farz et ki Büyükçekmece sahilinde yürüyorsun.
Evet. Deniz yok ama.
<laughs> Yalnız deniz yok, insanlar yok. Her taraf bomboş.
Evet.
Evet.
Abi.
Burada isteyen oynayabiliyor mu Fußball?
Nein.
He?
Okulun buraya.
Nasıl, okula mı ait? Böyle geldiğimiz yol.
Burada voleybol.
Ben sanıyordum.
Burada tenis.
Ben burası privat özel sanıyordum.
Burada tenis.
Köylü gibi giyinmiş, ayakkabılarına bak.
Ya bırak benim ayakkabımı ben. Spor ayakkabı Adidas ne istiyor?
Nasıl, Adidas mı?
Ya bu.
Şey, Pauli.
Ya geldik işte.
Nereye geldin daha bir sürü?
Biraz kaldı.
Bu araba da
Ama şeyin oradan gitmeyeceğim.
Hı.
Volkswagen'lerin gidince oraya takılıyorsun.
Yok ya, var. Bu da elektro.
Elektroları ben sevmiyorum. Ama gün gelecek bütün arabalar öyle olacak. He? <coughs> Çünkü yine o Volkswagen'lere bakacağım. İyi tamam. Bir saat yürümüş olduk işte. Ya geldik ya. <coughs> Karşıya geçeceğiz sadece.
Ondan sonra ev nerede?
Evde ikinci sokak.
Akşam burada bir bağırışlar vardı. Neydi bilmiyorum.
Nerede?
Buralarda bir acayip gürültü var.
Bilmiyorum ki.
Bağırıyor, çığırıyor.
Hiç duymadım. Hı? Hani bir de Almanya'da çöp olmazmış. Hiç sevmiyorum ben o evi. Tahta önü. Bilmiyorum halen tahta mı.
Kalktı mı?
De bir sokak kaldı. Karşıya geçeceğiz. Sokağımıza geldik. Senden başka kimse yok sokakta. Hiç kimse.
Yıkılmış mı oraya, çarpmışlar mı, ne olmuş? Yoruldun mu?